Evet, yine sınavda gelebilir sorularımıza devam ediyoruz. Trigonometriden böyle derece, dakika, saniye toplama çıkartma işlemleri var. Buraya toplamaları yazdım. Şimdi eğer toplamada abi bak elde olayına girmiyorsam bak şöyle topluyorum, şunlar saniyeler 30 saniye oldu. Burayı topluyorum. Şuradan 5, 4 dedik, 45 dakika. Dereceleri topluyorum. 4'e 3 yani 34 derece 45 dakika 30 saniye. Eğer ki burada 60'ı geçen bir taşma yoksa aynen böyle bırak. Ama şimdi burayı topluyorum. Bak şu kısım ne yaptı abi? 63 saniye yaptı. Hepsini topla. 7, 6 üzerine dakikaya koyduk. Sonra bu kısmı da devam ettirdiğimde şöyle bir ifade karşımıza çıktı. Bak cevap şıklarında bunu görmezsin. Eğer 60'ı geçmişse bak burada zaten adı başında 63 saniye var. 63 saniyenin içerisinden şu 60 saniyeyi bu tarafa çıkart at. Burada ne kalır? 3 saniye değil mi? Bak bu 60 saniye unutma, dakika tarafına geçerken bir tane geçer. Yani şöyle 67 dakika ne yaptı abi? 68 dakika yaptı. Bunun içerisinden bak bunu da saat gibi düşün. Unutma dereceyi saat gibi düşün. 60 dakika 1 saat ya da 1 derece yapar. Şimdi buradaki 60'ı da bu tarafa atarsam 8 kalır burada. Saat gibi düşününce 1 saat geçti gibi düşün. Yani buradaki derece miktarımız da 36 olur. Getir şu arkadaşı da şöyle yerleştir. Cevabımız bu yaptı.